Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda izleyicilerimizden Erman Terzi var. Daha önce kendisiyle video çekmiştik. Kendisi illüzyonlar yapıyor. Bugün bizi tekrar illüzyonlarından gösterecek.
Evet abi.
Aynen öyle kardeşim.
Ve hatırlatalım tekrar, dört beş senedir illüzyonla ilgileniyorsun.
Evet, evet.
Ve bizi bugün şaşırtacaksın diye ümit ediyorum.
Ben de umuyorum abi.
Zaten ilk ilkinde güzel bir şaşırttı bizi.
Ee, <laughs> aynen öyle.
Bayağı şaşırttı.
Hatta arkadaşlar tam buradaki linkten Erman'ın kanalında Hokus Pokus'u bulabilirsiniz. Ee, orada çok daha güzel numaraları var. Ne yapıyorsun abi?
Abi bugün e, tekrardan para yapacağız.
En sevdiğim kısım.
Para yap
Bak,
Evet.
Para yapacağız.
para yapma.
Güzel.
Evet, parayı yapacağız. <laughs>
Para yap sıfırdan para yapacağız. Güzel.
Çünkü hani bu işlerde para da gerekiyor şimdi.
Tabii.
E tabi canım.
Malzeme temini falan filan.
Tabii.
Aynen.
Nereye kadar?
Peçeteyi kontrol edebilir miyiz?
Standart.
Peçete.
Peçete bildiğimiz. Aha. Bu yüzlü satılanlardan teki.
Şöyle abi.
O ne?
Bu abi e, özü yani bunu ne kadar fazla katarsak değeri o kadar artıyor.
Sen ne diyorsun?
Ha, para mı?
Evet. Mesela çok atınca beş yüz liralık kağıtlar çıkıyor abi mesela.
Vay.
O kadar.
Ben a-
Sen az koy abi.
Külçe alt, külçe altın
<laughs> Az.
evet evet çok efendim.
çıkartabiliyor muyuz? Külçe altın böyle.
Abi ona da
O, o daha o, o yoğunlukta bir şeyimiz yok diyorsun, özümüz.
O daha var. Ha, az koydum bundan.
e, bayağı az koyalım abi.
Bunu da az koydu ya, hiç koymadı neredeyse. Bundan bir şey çıkmaz be Emre.
Şöyle bunu da kontrol edelim.
Bildiğin sefer tası işte ya.
Bir şey yok.
Çorbayı koy.
Niye kokladım bilmiyorum abi sen ben nasıl deyince. Hokus pokus yok mu abi?
Yapacağız abi.
Dur ben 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 yapayım mı? Ha, ben yapacağım. Ben de şu an tüm ipler elimde.
Ya, yapmayın bir hokus pokus Alper.
Hokus pokus.
Bir şey olmadı.
Pokus.
Biraz pişmesi gerekiyor onun.
Bu şey herhalde.
Ha tamam, biraz pişecek.
Bu
Abrakadabra.
yanlış da söylüyor ya.
Arkortari. Rarbardarara.
Abi aslında o sözün hani gerçeği hokus pokus, tontus talantus ve de celebrate judeo diye bir şey.
Devam edelim.
Ben onu söyleyebilsem zaten her şeyi yaparım. Hani ama
Öf.
Abi döndürebilir misin onu?
bunu döndürüyorum kardeşim.
Şov yap. Şöyle dokunduralım bir de buna.
Oo, yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben dokundurdum, ben alırım. Bu hani
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Allah bereket versin.
Az koyun diye beş T L değil mi?
Evet.
Allah bereket versin.
Evet, evet abi.
Çok koysan.
Kanka bir şunu boşaltsana, bir bir şey merak, bir şey deneyeceğim.
Abi dediğim gibi hani beş yüz liralık
Bir boşalt. <laughs>
<laughs>
E nasıl yaptın kanka bunu?
ee, şöyle iki bölmeli bir tasımız vardı.
Ha,
Ha.
Eyvallah.
iyiymiş. İyiymiş.
Ha, mıknatıslı mı o? Mıknat.
Şöyle bir klipsleri var bastırınca.
Ha, şurada şurada clips var.
Ha.
Şöyle şurada clips var.
Ha, iyiymiş.
Basınca öyle mi alıyorsun?
Evet. Yok
Ha,
Yok, bırak bırak
şöyle alıyoruz abi.
kırmayaydım iyiydi.
bırakıyorsun. <laughs>
Adamı ekmeğinden ettin ayaküstü
Diyelim hemen
<laughs>
ya.
boş gösteriyoruz abi işte falan filan.
Aha, aha.
Ha.
Bravo.
İyiymiş.
Vallahi
İyiymiş kanka.
Bravo.
Vallahi güzel numara.
O zaman <laughs> o altınlar döküldü ya.
Benim çakmak da altına dönüştü herhalde. Orada dur.
Neyse bunlar nazar.
Neyse onu hallederiz.
O zaman geçelim mi ikiye?
Nazar. Geçelim.
Geçelim abi. Abi bunu da tekrar yine peçeteyle ama bu sefer para çıkmayacak abi.
Hı.
Neyse sağlık olsun. Ne diyelim, hep para para olmaz.
Şunu sana vereyim.
Bu bizde mi
Tamam.
Efendim?
kalacak bunlar?
Evet.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Beraber oyun yapacağız.
Ay her tarafım sim oldu Erman ya. Of.
Hı.
Evet.
Şimdi abi bunu böyle döndürüyoruz.
Evet.
Fazla kısımları şöyle çekerek çıkartıyoruz.
Tamam.
Tamam.
Şimdi abi bu bizim sihirli parçamız.
Sihirli para.
Şu mu?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Ben böyle...
Yanınızdakine falan göstermeyin.
Ha, tamam.
Tamam.
Bunun içini açın. Belki içinde bir şeyler çıkabilir.
Ne çıkacak oğlum şimdi? Hiçbir şey çıkacak gibi durmuyor ama.
Kimse bilmiyor içinde ne olduklarını. Biz bile bilmiyoruz mesela.
Bilmiyorum. Bilmiyoruz.
Şöyle bir çıkıntı elde etmeye çalışın. Şöyle güzel.
Allah Allah.
Oğlum benim peçete işte, ne çıkıntısı işte.
Ben
Ve en sihirli çıkıntıyı seçin kendinize.
Tamam.
benimkisi şey sahte mi ya?
Seçtim.
Tamam seçtim.
Seçtim ben.
Şimdi abi bunu komple ağzımıza atıyoruz.
Peçeteyi.
Oo oo oo.
Komple mi?
Hı.
Hoku.
Honko.
Oku.
Hokus.
Hoku.
Foko.
Poku.
Hokus. Çıkartır mı şunu?
He, normal peçete hala. Hadi canım. Ama zaten bu kadar fazla bir şey çıkmasının olanağı yok ya. <laughs> Çok iyi.
Vay arkadaş ya.
Çok iyi.
Vay arkadaş ya.
Çok iyi abi.
Bizim de bu hayaller.
Bu kadar şey nasıl çıkar ya?
Hayaller.
Hayaller gerçekler. Tüpürüklü. Tüpürüklü mendilimiz.
Aa. Kardeşim helal olsun.
Güzel. Nasıl oldu?
Şimdi şöyle gösterelim abi.
Nasıl saklamış?
Bir de saklamış
<laughs> Masanın
<laughs>
harbiden.
altına.
Masanın altında neler var?
Daha bakma bak, başka şey vardır belki.
Yokmuş.
Böyle bir bobinlerimiz var abi.
He.
Bunların içinde yaklaşık beş metre sanıyorum ben. Bunu
Oha, bu iyi sıkıştırmışlar yalnız. Bu kadar şey şunun içinde mi yani?
Evet.
Vay canına.
Onların da işi o işte Alper. Ha?
He, o gizli sihirli bölmemiz falan dedin, sen orada onları hazırlıyorsun, parçalıyorsun.
Evet, evet.
Ha, onu orada açıyor musun?
He, o sırada bizi oyalarken.
Evet evet.
Ha, biz orada oyaladın sen.
Mesela abi. Şöyle abi kulaktan da çıkarabilirim.
<laughs> Fırat'ın beyni çıktı.
Ha. <laughs>
Arkadaşlar diyordu Fırat abi kulağın nerede, kulağın nerede, al sana kulak.
<laughs>
Bak kulağında neler var.
Güzelmiş ya. Bunun ismi neydi Erman?
Ağız konfetisi diye geçiyor.
Ağız konfetisi.
Ağız konfetisi.
Güzel
İyiymiş ya.
Kulak konfet. Bu arada
numaraymış.
Bunu ben...
içim içimde bir huylandı, gıcıklandı ha.
E, güzelmiş ya.
Böyle pırr pırr.
O zaman sonuca geçelim mi?
Baya güzel.
Hadi bakalım.
Dur bunları daha kaldıramadı, sonuca geçelim. At abi yere kaldır, geçelim sonuca. Buyursun efendim.
Yine bir ip. Bağlıyoruz mu yine?
Evet, bunu da bağlayacağım.
Senin yok, senin ba- bağlıyoruz diye sordum.
Evet.
Ha yok yok.
Yo ip abi.
No, normal bir ip, ipimize düğüm atacağız.
Ha tamam. Evet normal.
Tamam.
Büyük bir ayakkabı bağcığı bu şu an.
Evet, evet.
İlk bağcığı attıktan sonra abi sihirbazlar artık hiçbir şeye dokunmaz. Çünkü ip ne yapacağını öğrendi.
Oha.
Nasıl ya?
Bak şöyle oluyor mu?
<laughs> Ben de onu diyecektim.
<laughs>
Abi onu yapınca yok oluyorlar.
Yap bakayım bir.
Hadi canım.
Yap bakayım bir. Dur.
Bir dakika, bir dakika. İlk, ilkini biz söküyoruz, öğretiyoruz.
Çünkü öğrenmesi gerekiyor.
Bunu o zaman bunu çok fazla kişi yok edemez. Vay.
<laughs>
Vay be.
<laughs> Çok iyiymiş ya.
Arkadaş.
Abi bayağı bayağı.
Çok iyiymiş ya.
Beynimizi akıttın zaten, iki gram bir şey vardı.
<laughs>
Hepsini aldın gittin Erman.
Estağfurullah.
Vay arkadaş.
Ee?
Eee Erman kaldı geldi.
<laughs> Eee Erman?
Ee nasıl harbi? Bunu bak, bu çok güzelmiş ha bu numara.
Şimdi şöyle abi. Elimizde yapay düğümümüz.
Aa eyvallah
Ha.
Oha! Şu
Ha
eyvallah.
an hayallerimle oynadın Erman.
şöyleli.
<laughs>
Bir dakika ver bir. Şey mi? Şuraya şöyleli mi?
Geçiriyoruz abi onları.
Ha.
Hiç de belli etmedi yalnız ha.
Adamın olayı bu
Adam,
Ha
yani, adam
adam.
şu değil mi?
iyi biliyor.
Evet.
Evet.
Güzelmiş ya. Aa iyiymiş.
Bayağı iyiymiş. Vallahi Erman'cığım aklımızı aldın götürdün kardeşim sihirlerinle.
Aynen öyle.
Vallahi teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi arkadaşlar buradan da Erman'ın kanalına Hokus Pokus'a ulaşabiliriz.
Hokus pokus.
Abone olun.
Teşekkür ederiz.
İyi ki geldi vallahi ya.
İyi ki gelmişsin yani.
Evet arkadaşlar, sizin de yetenekleriniz varsa yazın bize. Eğer çağırabilirsek, bu şekilde e, sunabileceğimiz yetenekler varsa biz de seviniriz sizi buraya konuk etmeye. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.